Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye buyurdular ki Ya Ali şu beş şeyi yapmadan yatma. Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan, dört bin dirhem sadaka vermeden, Kabe'yi ziyaret etmeden, cennette yerini hazırlamadan, küs olduğun biriyle barışmadan. Hazreti Ali Ya Resulallah bu nasıl olur diye sorunca buyurdular ki Üç ihlas okumak Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibidir. Dört fatiha okumak dört bin dirhem sadaka vermeye eşittir. On defa La La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulk ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve hu ala kulli şeyin kadir. Demen de Kabe'yi ziyarete eşittir. 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demen cennette yerini hazırlamana vesiledir. 10 defa Estağfirullah el azim el la ilahe illahu el kayyum ve etubu ileyh demen dargın olduğun insanlarla barışmış derecesinde mükafata vesile.